Evet, güzel Denizli'mizin güzel köyü Yatağan'dayız. Biliyorsunuz bıçak kılıç memleketi Yatağan'ımız 1100 yıllık. Orada Allah'a şükürler olsun ki bu bayram virüs bitti. O güzel gelenek göreneklerimiz bir daha başladı. Biz buna çörek derme diyoruz. Çörek derme. Yani büyükler, küçükler, herkese bir şeyler ikram ediliyor köyümüzde. İnşallah memleketimizin her tarafında bu güzel adet devam eder. Böyle yavaş yavaş çek, dur dur çek, dur dur çek. Kısaltırız değil mi? Sen söyle çekiniz. Kısaltırız sonra. İyi, güzel yedik teravihden sonra. Çok güzeldi. Evet. Allah kabul etsin. Evet, hani derler ya, eski insanlar, eski bayramlar nerede? Yıl 1 Mayıs 2022, bak hala köyümüz Yatağan'da bu adet devam ediyor. Allah'a şükürler olsun. İnşallah benim bu videoyu çekmemde amaç, ben de bir öğretmenim. Bütün memleketimizde bu güzel adet devam etsin. Allah nasip ederse. Evet, şu anda çörek derme merasimindeyiz arkadaşlar. Adetindeyiz ve çörek deren bir kaplumbağayla karşılaştık. <laughs> Abi nasıl? Nevale bol mu? Kaplumbağa konuşmakta biraz sıkılıyor. Herhalde çekingen birisi. Sosyal medyada görünmek istemiyor. Tamam abi. Hadi hayırlı bayramlar. Görüşürüz. Belki de abladır abi, bilmiyorum. Enes çek. Tam olarak bir yazıyı da gösterelim. Bu Denizli'mize, özellikle Acıpayam yöresine ait bir ifade. Va mı? Yani var mıyı, va mı diyoruz. Bakın şurada börek, çörek, va mı? Amca, teyze, dede, nine diyoruz. Bu şekilde bu güzel adeti 1 Mayıs 2022 Pazar Arefe günündeyiz. Allah tuttuğumuz oruçları, kıldığımız teravihleri kabul eylesin. İnşallah bugünlere bizi bir daha kavuştursun diyoruz. Evet, var mı bizi izleyen internette, bizi likelayan, bizi beğenen? Bu güzel videoyu inşallah yaygınlaştıralım lütfen. Bütün memleketimize güzellik, huzur, mutluluk, dostluk yayılsın. Evet, çörek, Mehmet abinin de görünsün ya. Bak.
Ha, çörek. Aa.
Şöyle çörek dererken çocuklarla akrabalarıma denk geldim. Dayı oğlum Mehmet'e. O yüzden Bize torpil olsun lütfen.
size torpil de geçti.
Evet, tabii köyümüzde de güzel bir taraf da var.
Geçin.
Çocuklara birer tane, akraba çocuklarına üçer tane.
Tabii.
Evet, Allah kabul etsin inşallah. Şöyle şey çekiyor da video çekiyoruz böyle şey.